Evet. Gününüz hayırlı ve bereketli olsun kıymetli dostlar. Ee, güzel bir bahar sabahında Allah'ın rahmeti, bereketi yeryüzünde çok güzel bir şekilde iniyor. Biz de mutluyuz. Şimdi kıymetli dostlar, e, inek işi enteresan bir şey. Dün bir tane doğum yaptı, bir tane ineğimiz vardı. Hiç buzağı almadı. Bazı arkadaşlar diyor ki abi ikinci buzağı nasıl emziriyorsun? Şimdi ikinci buzağı emziren hayvanlar çok merhametli hayvanlar. Şu anda gördüğümüz buzağı kendisinin haricinde ikinci buzağı emziriyor. Alması gereken, kendi yavrusuna bakması gereken adam da yavrusunu almadı altına. O gitti. Biz burada böyle bir kulübede iki tane buzağı yanına koyduk. Bakın bu buzağı kendinin buzağısı. Bu ikinci buzağı da aç kalan, annesi tarafından bakılmayan buzağımız. Bunları eşleştirdik. Bunlar bir iki gün burada beraber kalacaklar. Bu ortamda annelik içgüdüsüyle onu alacak ve kendi yavrusu kabul edecek. Ve Allah'ın izniyle inşallah kısmet olursa bu iki buzağı büyütecek. Şimdi doğum odaları önemlidir. Özellikle etçi karakterize inekçilik için. Süt inekçiliği çok farklı bir lig. E, et üzerine çalışmak farklı bir lig. Çünkü süt inekçiliğinin doğası süt verimine yönelik olduğu için beslemesi, doğması, yetişmesi çok farklı oluyor. Şenki çok farklı oluyor. Şimdi böyle bir doğumunuz, doğumhaneniz olduğu andan itibaren, ineği doğduğu günden itibaren annesinden beraber üç gün en azından burada tutuyoruz. Bu üç günlük sürenin avantajı şu. Annede ağın sütü var. Temiz bir ortamda, memesi kirlenmeden annesi, buzağısı burada beraber kalabiliyorlar. Beraber kaldığı ortamda da buzağı yavaş yavaş hem emmeyi hem de enfeksiyonlara karşı biraz daha dirençli olmayı öğreniyor. Bakın bu kendi buzağısı dün gece doğum yaptı. Bu buzağı da emzirmiyorlardı. Aç, yani memede süt kalmamasına rağmen memeye gidip gelip emiyor. Çünkü gözü aç doğuyor dünyaya. E, iki günden beri aklı başında doymadığı için şu anda çok ciddi manada uğraşıyor. Bu iki buzağı da kabullenmiş durumda. Merhamet çok farklı bir şey. Annelik içgüdüsünde de böyle. Kendi buzağısını emzirmiyor. E, eziyet ediyordu. Bu hayvancağız da iki hayvana birden annelik yapıyor. Gerçekten bu böyledir. Kimi kendi yavrusuna bakmaz, kimi eldeki çocuğun yavrusundan ilgilenir.
Bu da onun gibi oldu. Ha, bu tip hayvanların neslinin devam etmesi gerekiyor. Biz diğer hayvanların birçoğunu kesime yollayacağız. Ama bu hayvanı en kısa zamanda tohumlayıp tekrar gebetmeye çalışacağız. Çünkü bu tip aileler, bu tip şeyler, anneler sizin şeyinizi kurtarıyor. Yani sıkıntılarınızı gideriyor. Bir annene, bir şeye iki tane annelik yapıyor. İnşallah alnı lekeli zaten. Hafif bir akıtması var alnında. Enteresan. Kölük. Kendisini tanıyoruz. En kısa zamanda gebe haline getirip yavrusunu tekrar almaya çalışacağız. Bu çiftliğin demirbaşları arasına giriyor. Bu tip annelerin belki de en büyük özelliği bu annelik içgüdüsünden dolayı da e, çiftlikte devam etmeye çalışıyor. Yaz günü bana göre bir ay kaydı. Hava çok güzel. Sis bulutları gidip geliyor. Ee, hava muazzam. Yağış beş on dakikada bir müsaade ediyor. Kumrularımız da geldi. Sabahleyin taneleri topluyorlar. Ee, tarladan, bahçeden. Elhamdülillah gününüz hayırlı bereketli olsun. Herkese kısa bir şey vermiş olayım. Ee, böyle annelik içgüdüsü iç iyi olan, etrafındaki diğer hayvanlara eziyet etmeyen hayvanların altına ekstradan bir tane iki tane buzağı atabilirsiniz. Bunu ne zaman yapabilirsiniz? Doğum yaptığı anda, doğum yaptıktan hemen sonra eğer buzağınız varsa atarsanız onu kabullendikten sonra artık ömür boyu ona bir şey demez. Onu emzirir. Bu iki buzağa inşallah kısmet olursa yavrumuz annelik yapacak. E, esas yavrusu burada. O biraz yoruldu emmeyle ilgili. <laughs> Onun da karnı aç, uğraşıp duruyor. İnşallah e, ikisine birden annelik yapacak kızımız. E, iyi olacağı kanaatindeyim. Zor işlerden uğraşıyoruz. E, şeyimiz hiçbir zaman bitmez. Problemimiz, hayvancılık sektöründe uğraşan adamın derdi bitmez, problemi bitmez. Esas şey Mevlam verdi, Mevlam aldı. O izzet ikramda bulundu. Gözünden baktığımız andan itibaren sıkıntımız kalmaz. Şunlar da bizim buzağı kulübelerimiz. Buzağı kulübelerinin içerisini şöyle göstereyim. Bunlar da basit. Herkese yapabileceği bir sistem. Çok memnun kaldığımız. E, hayvanların altını kullanmaya şöyle talaş atıyoruz köşelere. Buzağlar genelde köşelerde toplanır. Burası buzağların yeri. Şurası da yine buzağlar için hava çok soğuk olduğu zaman e, kullandığımız bir sistem. Basit bir buzağılık. Bizim eski depoları alıyoruz. Bu şekilde içine talaş atıyoruz. E, ondan sonra da hayvanı buralarda istihdam ediyoruz. E, gece olduğu zaman bunları muhakkak hava soğuk olduğu zaman bir iki tanesi içine girip yatıyor. Bunlar da küçük yaşta şey yapıyorlar. Aldış ediyorlar. Anında birisi gene sabah sütünü emdi geldi. Yerli hayvanımızdan doğan buzağımız. Elhamdülillah doğumlarımız devam ediyor. İnşallah geleceksine bunlar bize danalık yapacak.
E, çiftliğin ağaları olacaklar. Ses verecekler, yürek verecekler. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Gününüz hayır ve bereketli olsun. Kazancınız helalinden olsun. Her, herkese hayırlı sabahlar.